Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal, baskılar bizi yıldıramaz. Türk Metal nerede? Biz oradayız. Türk Metal nerede? Biz oradayız. Türk Metal nerede? Biz oradayız.
Türk işimize bağlı sendikaların şube başkanları ve yöneticileri, Türk Metalli yiğit metal işçi kardeşlerim, A Plas'ta işverenin her türlü baskısına rağmen, insanlık dışı uygulamalarına rağmen, maruz kaldıkları tecrite rağmen Türk işçisinin başına bela olan Kod yirmi dokuzdan dolayı işlerinden olan ama tüm bunlara rağmen mücadeleden asla vazgeçmeyen, baskıya boyun eğmeyen emekçi kardeşlerim. Hepinizi sendikam Türk Metal adına saygıyla selamlıyorum. Dostlarım, bugün burada ekmeğimiz ve onurumuz için toplandık. Baskıya boyun eğmeyen A Plus çalışanı kardeşlerimizle dayanışmak için buluştuk. Bugün burada A Plus işçisi yalnız değildir diye haykırmak için bir araya geldik. Bugün burada yirmi yedinci gününü yaşadığımız büyük direnişimizin sonuna büyük direnişimiz için geldik. Bugün burada anayasal haklarından vazgeçmeyen, uğradıkları insanlık dışı muameleye rağmen diklenmeyen ama dik duran A Plus çalışanlarımızı selamlamaya geldik.
A Plus işçisi yalnız değildir. A Plus işçisi yalnız değildir. A Plus işçisi yalnız değildir.
Kardeşlerim, evet, A Plus işçisi yalnız değildir. Onlar anayasal haklarını kullanarak sendikal örgütlenme kararı verdiler. Örgütlenmek için de kendi özgür iradeleriyle Türk Metal'i seçtiler. Çok kısa sürede birdik, birçok olduk. Ancak işveren çoğaldığımızı gördü. İşçinin, emekçinin üzerinde oyunlar oynamaya başladı. Mobbing, baskı, taciz, tehdit had safhaya ulaştı. Yine başaramadı. A Plus işçisi kararlıydı. Uyguladığı kanun tanımaz uygulamalarla sonuç alamayan işveren beş Mart Cuma günü altı kardeşimizin iş akitlerini anayasal hakları olmasına rağmen ilk etapta feshetti. Devamında toplamda yetmiş yedi arkadaşımızın işlerine son verdi. Hem kanunen hem de vicdanen kaybetti. Amaçları Türk Metal üyesi kardeşlerimizi yıldırmaktır. Ama bilsinler ki hiçbir baskı, hiçbir tehdit bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Kardeşlerim, sendikalara karşı bütün dünyada düşmanca politikalar yürütülüyor. Çünkü sendikaları daha fazla karın önündeki tek engel olarak görüyorlar. Onun için sendikaları yok etmek, örgütlenmeyi engellemek için her türlü kirli oyuna başvuruyorlar. Türk Metal işte bu kötü gidişe dur diyecek. on yılda üye sayısını üçe katladı. Her geçen gün saflarımıza yeni üyeler katılıyor. İşte A Plus işçileri onlara bir örnektir. Onlar da inadına sendika, inadına Türk Metal dediler.
İnadına sendika, inadına Türk Metal, İnadına sendika, inadına Türk Metal.
A Plus çalışanı değerli emekçi kardeşlerim. Sizler ekmeğiniz ve onurunuz için ayağa kalktınız. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkı için örgütlendiniz. Daha güvenli bir gelecek, daha insanca bir yaşam ve daha insanca çalışma koşulları için Türk Metal dediniz. Bunun için Türk Metal saflarında örgütlenme kararı aldınız. Sizler bu uğurda her türlü baskıya direndiniz. Bütün engellemelere rağmen örgütlendiniz. Mücadeleden asla vazgeçmediniz. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Türk Metal A Plus işçisiyle gurur duyuyor.
Türk Metal sizinle gurur duyuyor. Türk Metal sizinle gurur duyuyor. Türk Metal sizinle gurur duyuyor.
Buradan A Plus işverenine ve yöneticilerine de sesleniyorum. Türk Metal saflarında örgütlendikleri için kardeşlerimizin anayasal hakları olmasına rağmen işten atmak bir suçtur. Açık açık söylüyorum. Baskı kuran, mobbing yapan, tehdit eden ve iş akitlerini fesheden net olarak suç işlemiştir. Bunun idari, mali ve cezai sorumluluğu vardır. Kimse bu sorumluluktan kaçamayacaktır. Herkes yaptığının bedelini ödeyecektir. Bu kirli oyuna alet olanlara da bir çift lafım var. Kimse emir kulu değildir. Bu suça iştirak etmeyin. İnsanların onuruyla, gururuyla oynamayın. Ben emir kuluydum demek kimseyi kurtarmaz. Bunu yapan varsa yol yakınken dönsün. Şunu iyi bilin ki artık devir değişti. Bundan sonra karşınızda örgütsüz ve güvensiz işçiler yok. Bundan sonra karşınızda sendikalı, bilinçli ve inançlı Türk metalciler var. Yüz binlerce üyesiyle Türkiye'nin en büyük sendikası Türk Metal var. O sendikanın başında işçi sınıfının lideri, metal emekçilerin gururu, Genel Başkanımız Sayın Pevrul Kavlak var. Onun için aklınızı başınıza toplayın. Artık karar sizin.
İşte başkan, işte sendika. İşte başkan, işte sendika. İşte başkan, işte sendika.
Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi bu işletme hedeflerini büyütmüş, Volkswagen, Skoda gibi küresel üreticilere parça tedariği işine niyetlenmiştir. Allah işlerini daha da büyütsün. Gözümüz yok. Ama yetmiş yedi arkadaşımızı sırf anayasal haklarından faydalanmak istedikleri için kapının önüne koymuş, vicdansızlığını belli etmiştir. Ayrıca fabrikaya taşeron işçi sokarak çalışmaya başlamış ve vizyonsuzluğunu da göstermiştir. Şimdi buradan Volkswagen ve Skoda yetkililerine soruyorum. Taşeron işçiyle üretim yapmaya çalışan bir tedarikçiyle nasıl yol arkadaşlığı yapacaksınız? Taşeron çöplüğüne dönmüş bu işletme nasıl güvenip nasıl ürününe onay vereceksiniz? Arkadaşlar, Türk insanına iş, ekmek sağlayan herkesin başımızın üstünde yeri vardır. Ama herkes bilsin ki Türkiye ucuz iş gücü pazarı değildir. Türk işçisi düşük ücretle sömürülecek iş gücü kaynağı değildir. Türk işçisi insanca çalışma ve insanca yaşama koşullarının en alasına layıktır. Bakın, Türkiye'nin metal iş kolunda faaliyet gösteren en büyük sanayi kuruluşlarının neredeyse tamamında Türk Metal örgütlüdür. Onlar çağdaş endüstriyel ilişkiler anlayışıyla sendikal yaşama saygılı biçimde üretiyor ve kazanıyor. İşte bu kültürü Türk işçisinin hak ettiği koşulları sağlamak adına sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal.
Buradan A Plus işverenine ve yöneticilerine bir kez daha sesleniyorum. Yol yakınken geri dönün. Yaptıklarınızdan vazgeçin. Bizi, bu alanı iyi dinleyin. Buradan yükselen sloganlara kulak verin. Bakın, dedik ki A Plus işçisi yalnız değildir. Evet, değildir. Onlar artık yiğit metal işçisi kardeşlerinin yanında. Türk metali saflarındadır. Bizim sayımız bir, iki değil, bin değil, on bin değil. Bizim sayımız yüz binleri aşıyor, yüz binleri.
Artık burada sadece A plus işçisi yok. Burada dosta düşmana düşman yüz binlerce metal işçisi var. Sadece Türkiye'den değil, yanımızda bütün dünyadan milyonlarca kardeşimiz var. Almanya'dan yüz binlerce metal işçisi kardeşimiz, milyonlarca Alman emekçisi var. Türk Metal'in üyesi olduğu dünyanın en büyük işçi örgütü olan IndustriALL ve Ege Metal buradaki gelişmeleri çok yakından izliyor. Biz buradaki bütün gelişmeleri, bütün haksız uygulamaları her türlü ayrıntısına kadar bir rapor haline getirdik. Dedik ya, karar sizin. Gerçekten A plus bir karar aşamasındadır. Vereceğiniz kararla ya çalışanına baskı uygulayan, işçisine ekmeğiyle oynayan bir kuruluş olarak adınız bütün dünyaya yayılacak. İş yapmak istediğiniz firmalar size şüpheyle yaklaşacak ya da uzattığımız eli sıkacak, iş yerinde barış ve huzuru tesis edeceksiniz. Size bir kez daha söylüyorum. Karar da sorumluluk da artık sizindir. Biz hazırız. Mücadele ise mücadele, barışsa barış.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Adım Halil Altınkilit. Ee, yaklaşık bir aylık bir A plus çalışanıyım ben. İçeride e, gördüğümüz kadarıyla aşırı derece mobbing baskı ve psikolojik baskı vardı. Ücret adaletsizliği vardı. Biz de bunlara ses çıkarmak için hani anayasal hakkımız olan, tamamen kendi anayasal hakkımız olan e, sendika üye olmayı tercih ettik. Sendika üye olduktan sonra gördüğünüz gibi işverenimiz zaten bizi kod yirmi dokuz denen e, tamamen e, hak etmediğimiz bir maddeyle hepimizi işten çıkardı. Biz de buna tepki amaçlı burada e, fabrikamızın önünde ve bahçede olmak üzere e, toplu olarak eylemlere kalkıştık. Eylemler olduktan sonra da hepimizi toplu olarak işten çıkardılar. Buradaki yetmiş beş işçi, çıkarılan işçi hiçbiri yirmi dokuzuncu maddeden çıkışı hak etmedi. Çünkü burada vatanına, milletine, gerçekten anayasa düzene bağlı, bütün işçiler bu şekilde bağlı. Ama hepsini sanki terör örgütüymüş, ne bileyim insan dışı bir şekilde işten çıkardılar. Biz bunu şiddetle kınıyoruz. Biz de bu mücadelenin sonuna kadar yanındayız. Kendimizi aklayana kadar, kendi haklı mücadelemizi gösterene kadar da sonuna kadar buradayız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Adım Serkan Ersan, iki bin yedi Haziran'dan beri bu fabrikada çalışıyorum. on dört yıl oldu. beş Mart günü bizi dört arkadaşımızı işten çıkardılar sendikal haklarımızdan dolayı. Mobbing baskı yaparak bize bunu dışarıda bahçede eylem yaparak dış, içeri, dışarı attılar.
Yani burada e, ben yıllardır burada çalışmama rağmen e, bize hiçbir değer vermediler. Tek kalemde bizi sildiler. E, biz sendikal haklarımızı istiyoruz. E, maaş maaşlarımızı düzgün maaş vermelerini istiyoruz.
Başkan.
Yeterli cevabı biz zaten burada veriyoruz arkadaşlarımıza. yirmi yedi gün oldu. yirmi yedi günün içinde bize bir dönüş bile yapmadılar. Artık biz de insan yerine koymalarını istiyoruz. Hani biz taş yemeyeceğiz. Burada çoluğu çocuğu olan insanlar var. Hani sesimizi duysunlar.
Arkadaşlar, işi olanlar gidebilir.
Teşekkür ederim.
Hasan Savut, A Plus enjeksiyon çalışanıyım. Ee, ayın altısında arkadaşlarıma katıldığım için, arkadaşlarım desteğe çıktığım için işten atılanlardanım yirmi dokuzuncu maddeden. Ee, çalışma, makinelerin çalışma sürelerini devamlı kısılıyorlar. Yani e, bizden robot muamelesi yapılıyor. Artı çay molamız yok. Çayımızı, kahvemizi, özellikle çayımız, kahvemiz, şekerimiz cebimizde iş yerine geliyoruz. Çay yok, mola yok doğru düzgün. Ee, yemek saatlerimiz yok. Enjeksiyon bölümünde çalıştığımız için biz de yani belli saatte yemeğe çıkamazsın, belli saatte molaya çıkamazsın. Ee, değişmeye eleman olmadığı için yeri gelip on iki saat çalışıp da ben iki yıldan beri bu fabrikadayım. iki yılda yirmi defa yemeğe çıkmamışımdır. Toplamda yirmi defa. İşçinin hiçbir hakkı yok. Yani vardiya amirlerine e, hem maddi açıdan biraz yüksek maaş ödeniyor. E, hem de yani vardiya amirler bu aldığı yüksek maaşı arkalarında destek buldukları için işçiye o kadar baskı yapıyorlar ki. Yani e, affedersiniz, lavaboya gitmeye bile zamanınız yok. Yani mesai mecburi. Cumartesi işe, yani iş bitti, cumartesi işe gelmiyorsun, maaşından kesiliyor. Yani sistematik yönetim hiçbir şey yok fabrikada. Yani bugün merdiven altı çalışan atölyeler bile A Plus fabrikasından daha iyi yönetiliyor.